Andolsun biz Süleyman'ı denemeye tabi tuttuk ve tahtının üstüne bir ceset bıraktık. Sonra eski durumuna döndü. Süleyman dedi ki, Rabbim, beni bağışla ve bana benden sonra hiç kimseye nasip olmayacak bir mülk, hükümdarlık ver. Şüphesiz sen çok büyük lütuf sahibisin. Bunun üzerine biz rüzgarı onun emrine verdik. Onun istediği yere, onun buyruğuyla yumuşak bir şekilde eserdi. Şeytanlardan da onun için dalgıçlık yapanlar ve bundan başka işler görenler vardı. Biz onları Süleyman'ın emrinde tuttuk. İşte bu bizim lütfumuzdur. Dilediğine veririz, dilediğimizi esirgeriz. Şüphesiz onun, Süleyman'ın için bizim katımızda bir yakınlık ve güzel bir akıbet vardır. Kulumuz Eyyub'u da an. Hani Rabbine şöyle seslenmişti: Şeytan bana bir yorgunluk ve azap dokundurdu.